En güzel soruyu soruyoruz. Sepetimde neler var diyoruz arkadaşlar. yirmi altı Kasım iki bin yirmi dörtte BİM'e gidiyoruz. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirim zillerini açın. yirmi altı Kasım'da BİM'e gidin. Mercimek iki buçuk kilogramlara dikkat edin arkadaşlar. Fiyatları gayet güzel. Bir de beş kilogram pirinç gelecek. Zeytin var yeniden bir kilogram. Güzel bir sepet oluşturun arkadaşlar. Malum kış geldi. Pekmez tahin zamanı ise biz öyle diyoruz arkadaşlar. Yarın yirmi dokuz Kasım'da BİM'e uğramadan yapmayın. Nutella'nın fiyatı çok güzel. Güzel bir sepet oluşturun arkadaşlar. Detaylar kanalımızda. Kırtasiye T V'den ayrılmayın.